Herkese merhabalar. Şu anda karşımızda EMUD Phono Record altmış dört modeli bin dokuz yüz altmış üç Almanya üretim bir radyo pick-up bulunmakta. Cihazımız lambalı ahşap kasa bir modeldir. Bu cihazımızı Çankırı'dan Ali Bey bizlere getirdi. Cihazımızın U K V F M'i arızalıydı ve pick-up'ı çalışmıyordu. Bunların tamirini yaptık ve kendisine teslim etmeden önce sizlere videosunu çekmek istedik. Öncelikle YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Bu sayede daha fazla kişiye erişmiş olacağız. Bizlere kartvizit üzerindeki sıfır beş yüz kırk altı dört yüz iki yirmi altmış beş nolu cep numaramızdan ulaşabilirsiniz. Sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Cihazımızı çalıştırmadan önce göstermek istiyorum sizlere. Şu şekilde bir plak çalar var. Şöyle gösterelim. Oldukça şık ve görselliği güzel ve bir o kadar da kaliteli bir cihaz. Cihazımızı çalıştıralım. Lambaların ısınmasını bekleyelim şöyle. Göz lambamıza bakalım. Göz lambamız geldi. Cihazımızdan da sesi duyduk.
yüz elli bin liralık faizsiz ve iki yıl geri ödemesiz evlilik kredisini.
üç milyon euro karşılığında serbest kalır maddesi bulunuyor. Hamburg'un playoff'a kalıp kalamayacağının netleşmesinin ardından Bordo Mavililer bu transfer için harekete geçecek. Ertuğrul Doğan'ın işaret ettiği diğer isimse henüz netleşmedi ancak bu futbolcunun Cihan Çanak olma ihtimali son derece yüksek. Trabzonspor'un Standard Liège'le milli takımın yeni yıldızı olması beklenen Cihan için de görüştüğü ileri sürüldü.
Aksel Baran tekrar şimdi Cihan baktı kaleye, ortasını yapıyor ve top ağlara gidiyor, gol! Cihan'ın golü.
Şimdi sırada çok merak edilen bir konu. Ziraat Türkiye Kupası'nda finalin yeri. Evet, o yer, o stat pazartesi günü.
Diğer, diğer dalgalarımıza da bir bakalım.
Göz lambamıza dikkat edelim. Cihazımızı pick-up konumuna aldım. Bir de <coughs> plakçalarımıza bakalım. Ara ara durdurarak dinleti yapacağım. Çünkü teliften dolayı videolarımız kaldırılıyor. Ses verelim.
Biz yardan ayrı Ekin ektim ot bitti de, ekin ektim ot bitti de, dalında bülbül öttü de.
Siz de radyo, kaset çalar, pick-up ve makaralı teyp tamir yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Cihazımızı kapatalım. Herkese sağlıklı günler dilerim.